Merhabalar arkadaşlar. Aslında bu video nasıl bir video olacak bilmiyorum. Çünkü ne yaparsam yapayım istediğim gibi olmuyor. Aslında bu videonun amacı Baby Blink olup insanları trollemekti. Denedim ama olmadı. Video yaparak dikkat çekmiyordum. Gruplara da girmeyi denedim ama
Stupid bitch.
aklıma sonra başka bir fikir geldi. Neden sadece kendi idolünü savunan ve diğer idollere sallayan kız trollu yapmayayım ki dedim ve başladım. Tamam, çok işe yaramadı. Biraz daha video yapayım. En azından yorum geldi birazcık.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Hayır, istediğim bu değil. Daha çok ilgi çekecek bir şey lazım bana. Araştırma yapmalıyım.
Lead us not into temptation, but deliver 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 us.
Buldum. Bir eleştiri videosu yapacağım. Bu aralar çok linç yiyen bir kanalı savunup onu yargılayanları eleştireceğim. Sizce bu kanal kim? Tabii ki de son zamanlarda bu kanalın çok linçlendiğini fark ettim, yani Nisa. Nisa 11 yaşında bir kız çocuğu ve kanalında baştan belli vlog ve fancam üstü yazı içerikleri yapan bir kız. Yani her kanal gibi linçlenme sebebi ne diye soruyor olabilirsiniz.
Too velo. Period. Too velo.
Mesela şöyle bir yorum yapan olmuş. Nisa'nın ilk videolarına bakarsak mesela burada video kalitesi düşük ve detaylı bir şekilde çekilmemiş. Yani ilk başladığı zamanlar. Şimdi ise şimdiki çektiği videolara bakalım.
I'm super shy, super shy, but wait a minute while I make you mine, make you mine. 떨리는 지금도 you're on my mind all the time. I wanna tell you, but I'm super shy, super shy. I'm super shy, super shy, but wait a minute while I make you mine, make you mine. 떨리는 지금도 you're on my mind all the time. I wanna tell you, but I'm super Super shy. And I wanna go out with you. Where you wanna go? Find a spot, just sit on top, looking pretty. Follow me. 우리 둘이 나란히 보이지? 내 눈이 갑자기 빛나지? When you say I'm a dream. You don't even know my name, do you?
Mesela bu videonun altında şöyle bir yorum buldum. Gerçekten saçma. Bu yorumu yapan kişi Nisa'nın bir yakını veya konuştuğu olmamasına rağmen sanki tanıyormuş gibi yapması. Bu ön yargıdır arkadaşlar. Küçükken ön yargının ne demek olduğunu öğrenmemeniz bizim sorunumuz değil. Yani önce öğrenin, sonra yorum yapın. Bir insanı tanımamanıza rağmen böyle konuşmanız çok saygısızca.
Time is standing still and I don't wanna leave you there. Tracing my body with your fingertips.
I know what you're feeling and I know you wanna say it. I do too, but we gotta be patient. 'Cause someone like me really shouldn't work, yeah, the history is proof.
and someone like you
Damned if I don't, You know by now we've seen it all.
damned if I do.
Say, oh, we should fall in love with our eyes closed. Better if we keep it when we don't know. The best we've been in, the names and the faces of who we were with. And oh, ain't nobody perfect, but it's all good. The past can't hurt us if we don't look. Let's let it go. Better if we fall in love with our eyes closed.
Aslında Nisa hep aynı Nisa'ydı ama kimse fark etmemiş. Yine vlog çekiyor. Ve videoda eski videolarındaki gibi yakınlaştırıyor. Yine aynı samimi Nisa. Ama siz istediğinizi görüyorsunuz sadece. Şunu fark ettim, resmen çoğunuz kendi hayatınızla Nisa'nın hayatını kıyaslıyorsunuz. Bu kızın zenginliğini sizin gözünüze sokmak gibi bir niyeti yok. Sadece diğer vlog kanalları gibi. Mesela başka vlog kanallarında da kombinelerini çekip eşyalarını gösteriyor, ne kullandıklarını falan. Hepimiz biliyoruz, hazırlanma videolarında bütün vlog kanalları ne giydiğini ve kullandığını dikkatli bir şekilde gösteriyor. Ama Nisa yapınca nedense yorumlar "Tamam anladık zenginsin, gözümüze sokma" gibi yorumlarla doluyor. Arkadaşlar, Nisa sizin gözünüze sokmuyor. Siz sadece görmek istediğinizi görüyorsunuz. Nisa hiçbir videosunda durumu olmayanlarla dalga geçmemesine rağmen bu yorum ne alaka? Kız videoda mı çekmesin yani? Ayrıca telefon hakkında Nisa bu yaşta iPhone 17'sinin olması bana normal geliyor. Yani durumunuz varsa alabilirler. Benim çevremde de iPhone 17'si olan çok kişi var. Yani ailesi almak isterse alır. Kısacası başkalarının zenginliklerini kıskanmak yerine elinizdekinin değerini bilin.
Ladies and gentlemen, it was lovely to have you this year. See you next year or not. <laughs>